Selam canım. Bugün kargolarımızı açacağız. Birazdan açacağımız ürünleri içerik olsun diye, video çekerim diye sipariş etmiştim. Maalesef YouTube'a kısmetmiş sadece. Instagram ve TikTok hesaplarımdan yüzüm olmadan sadece böyle arka kamerayla çektiğim videolar olacak bundan sonra sanırım. Yani umarım. Ona da karışmazlarsa. Neyse, üzücü konuları bırakalım şimdi. Başlayalım. İlk kargo. <laughs> Açmamış gibi davranamayacağım. Ben manyak meraklı biriyim. Hemen açtım. Bunları çok fazla kullanmayacağım için yani böyle çok kaliteli olmasına özen göstermedim. Hatta en ucuzu hangisi onu arayıp buldum. altmış iki T L'ye falan aldım bunu. Şöyle iki tane tokası. Böyle saç sosisi. Bence güzel. Hiç denemedim. Bunları deneriz başka videolarda. Şimdi ikinci kargo. Bunlar da saç sosisi aslında ama internette görmüşsünüzdür. Bunlar böyle üçlü. Dışı kadife de daha sert bir yapıda. Böyle saçın üç ayrı bölümüne sarabiliyorsunuz. İşte öne ve arkalara. Bunları da yine deneyeceğiz. Uçları böyle klipsli. Şöyle. Bu da yüz liraydı sanırım. Şöyle göstereyim. Şöyle saracağız. Üçüncü kargoya geçelim. Bu saç bonesi. Benim saçlarım çok fazla kabarıyor. Ee, saçımı saç sosisiyle değil de daha önce bornoz ipiyle yaptığım videolarım da var. Bornoz ipiyle denediğimde saçımın şu üstleri falan çok kabarıyordu. Ben de bu saç bonesi acaba iyi geliyor mudur falan diye bir düşündüm. Bundan da sipariş verdim. Bunlar Temu'da yirmi T L falan bir şey ya da işte böyle toplu setleri iki yüz T L ama içinde yastık kılıfı bile var. Türkiye'de maalesef yüz elli T L bu. Şu saçma sapan bir bone yani. Böyle çift yönlü. Şöyle şuradan ayarlanabiliyor. Çok sıkmaz umarım. Bunların işte Temu'da bak bu da daha Temu'da daha iyisi vardı. Çünkü şey şuraları böyle bandana gibi, bant gibiydi. Onlar acıtmaz. Bu da acıtmaz umarım ama. <laughs> Kırmızı başlıklı kızın babaannesine benzedi. İşte bunu saçımızı sırıp uyuyacağız canım. Ve son. Saçımın sadece önünü katlı kestirince benim abartış bigudi aldım. Şu öne böyle sarıyorlar ya. Dyson'ın da olmayınca <laughs> mecbur bunlardan medet umuyorum. Şöyle altılı bigudi aldım. Kalınlığı falan şöyle. Bakalım nasıl olacak. Deneyeceğiz. Bunların hepsini ayrı ayrı videolarda deneyeceğiz. İçinden şöyle ne bu klips mi bir şey bunlar çıkıyor. Şöyle bastırıyorsun. Böyle. Bu tarak da hediyesiymiş. Hediye. Şöyle bir tarak. Ucu şöyle.
Şurası da şöyle. Bukle falan açıyorsun herhalde. Ben bunu hiç anlamadım. Kullanabilir miyim onu da bilmiyorum. Yani böyleydi alışverişimiz. Bunlara totalde beş yüz, beş yüz küsür bir şey verdim. Evet, beş yüz küsürdü. Umarım YouTube'da videolarım izlenir, işe yarar. Sizi çok seviyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. Umarım bir gün daha özgür olurum. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler sunabilirim size. Sizi çok seviyorum canım. Öptüm, bye.